Hanımlar beyler, Muhabbet Kralı devam ediyor. Hocalarımızın e, biraz önce gösterdikleri ve hala ekranda göreceğiniz harita Amerika ve İsrail'in Türkiye üzerindeki emellerini yansıtan bir haritadır. Bunu özellikle gösteriyoruz ki Türkiye...
Sırf Türkiye değil, Suriye var, Irak var, İran var.
Yani şimdi ona, ona buyurun. Evet.
Bütün bu devlet.
Yapabilirler mi böyle bir şey hocam?
Yapamayacaklar çünkü dünyanın şeysi çok değişik. Türkiye biliyorsunuz istesek de istemesek de bilsek de bilmesek de arkamızda bir e, dünya var. Bu eski Sovyetler Birliği'nden kalmadır. E, Azerbaycan, Türkmenistan, Orta Asya'ya kadar gider ucu. Sonra tabii e, Rusya'nın menfaatlerine dokunur bu. Ona sormadan çizemezsin böyle bir şeyi. Ve tabii burada yaşayan komşularımız var. İran gibi. Yani Irak'la Suriye muhayyel devletlerdir ama orada yaşayan bir Arap nüfus var.
Evet.
Orada yaşayan bir Kürt nüfus var. Yani o Kürt nüfusun böyle bir haritayla çok bağdaşacağını kim söylüyor size ileride?
Hı.
Irak'ın falan.
Türkmen nüfus var abi.
Türkmen nüfus var ve
Türkmenler var.
Tabii.
Suriye'nin şu çizilen kısmında bir takım Kürt'ten başka şey. Evet, şu tarafı Kürt ama başka şeyler de var orada, unsurlarda. Bu işlemez ve tabii Türkiye öyle hakikaten söyledik demin, tartıştık bunu. Onun için bazı kurumlar çok önemli bizde. Yani Lüksemburg değiliz diye. E, eski bir devlet, buraların eski sahibi, eski yöneticisi ve biz burayı yönettiğimiz zaman burası kan fıçısına dönmedi. Yani dört asır var.
Evet.
Vaka bizim Daron arkadaşımız bir şeyde tamamen herhalde e, üniversite kampüsündeki Arap arkadaşlarından duymuş onu. E, Türkiye hiçbir şey yapmadı. İmparatorluk Arap ülkelerini yanlış yaptı, çok şey yaptı, değişti. Bu değişikliği biz söylemiyoruz. Bizim Arabistan tarihçilerimiz yok. Yani modern Arap tarihini Türkler yeni yapıyor. Bu çok eskiden beri Mark Pinson gibi politikacılardan beri Britanya'nın söyler. Yani Türkiye'nin on dokuzuncu asırda orada nasıl reformlar yaptı, Anadolu'dan daha önemli. Bunlar bilinmiyor. E bu bir dünya, burayı kontrol etmiştik. Yani ben gençken, yirmili yaşlarımdayken Suriye'de adım başı her yerde Türkçe konuşurdun. Yani Arapça konuşularak gezinmezdi. Onun için tabii buralarda başka oluşumlar olsa bile bu o kadar ucuz bir bölge değildir. Yani böyle elinde şeyle, bu aletle gezinen salak böyle ikinci sınıf uzmanların çizeceği bir yer değil.
Bunu birinci sınıf uzmanın çizdiğini de gördük. Gertrude Bell gibi saçma Irak haritası.
Hı.
Evet.
Onun için Amerika'nın böyle şeyleri, tahayyülatı çok boş tabii.
Fakat Amerika'nın elinde bir Gertrude Bell kadar kültürlü adam olduğunu zannetmiyorum.
Ve hiç olduğunu zannediyorum. Yani onu bırak, ben zannediyordum ki bunlar Kissinger, Henry Kissinger geçti.
Ha.
Bak dedik, bu alay ediyorduk diplomatlarla falan ama işte bak buluyor yani yolunu sonunda, işte böyle bir herif çıktı oraya, asrın Metternich'i bu. Sev, biz beğenmeyebiliriz, işimize de gelmeyebilir ama bu artık bir ekol olacak. Yani United States'te büyük bir devlet ne de olsa bunu bulacak. Hiç rüzgar gibi bile geçmemiş yani, dalı kalmamış.
Evet.
Çok tuhaf bir ülke. Yani bugün var, bugün var, yarın yok, yarın yok bazı şeyler. Çok,
Kissinger rahmetli hayattayken biliyorsun Ukrayna politikasını çok acı bir şekilde eleştirdi Amerika'nın.
Evet.
çok kötü. Yani dedi ne uğraşıyorsunuz dedi. Koskoca bir Ukrayna dedi. Onun doğusunu alacaksın, vereceksin. Yani belli Ukrayna'nın nere olduğu ve Ukrayna diye bir şey var. Onu da tartışma zaten. Ukrayna var ve Ukraynalılar var. Tarihte bir devlet olarak çıkamamış ama yakın zamanların dışında olabilir. Yani Avrupa'da Aleman diye bir millet var, o bilir.
Evet.
Nerede bunlar yaşarlar? Alsas'ta, Almanya'da Freiburg'da ve Avusturya'da Vorarlberg'de.
Vorarlberg, değil mi?
Ya, ha, hiç hiç siyasi görüşleri, bağımsızlık özlemleri yok. Fakat her biri, şimdi açık konuşalım, Alsas'takiler Fransa'yı adam yerine koymaz, öbürü Alman'ı sevmez, belki de Avusturyalılar güya. Viyana'dan, Innsbruck'tan başlar yani münaferet öbürleriyle. Bunlar istemez bir şey. Çok çalışkan, tuzları kuru böyle devletler ve milletler vardır ama Ukrayna öyle değil. Onun için bir Ukrayna var. Bir Ukraynalı var. Bunların entelektüelleri var. Tanımamız gereken insanlar var. Ama yani haritayı da sen çizemezsin NATO'da oturup kimle kim.
Aynen öyle abiciğim.
Rusya'da var orada yani.
Asıl tehlikeyi, özür dilerim, şunu söylemek istiyorum bu reklam arasında sizin de belirttiğiniz.
Kissinger onu söyledi. Ha.
Asıl tehlikeyi şu olarak görüyor musunuz? Yani İsrail'in ve Amerika'nın e, söz sahibi kurum ve insanlarının artık, ha şimdi onu,
İsrail'in akıllı insanları hiç bu kadar pro-Amerikan değil. Pro-Amerikan değil. Yani burada bilmiyorum müsaadesi olur mu?
hayır şey söylediniz, danışırlardı, sorarlardı.
Efendim danışır sorar, adamına bakar.
Ya şimdiki bir sürü yobaz be.
Şimdi mesela bir tane doktor İsrail Katz vardı.
Felaket.
Hı.
Bir tane daha var İsrail Katz. Bundan bunlar arasında dağla nehir var.
Hı.
Birincisi Golda Meir kabinesinde Çalışma Bakanıydı. Ben tanıdım onu çünkü eşi de Türk.
Ha.
İzmirli bir Yahudidir. Şey Miriam Hanım, Miriam Katz İz, baş kuratördür İsrail Müzesi'nde, Jerusalem Müzesi'nde fevkalade e, hakikaten son derece münevver bir e, İzmirli Türk hanımı gibi kültür olarak bu çok önemli. Bir de tabii Siyonist bir İsrailli vatandaş. Yani onun için tanıdım. Onu Nazan Ölçer de çok iyi tanıdı onları. Bir şeyler anlattı. Yani o insanların oluşturduğu İsrail ve İsrail entelijensiya ile bu heriflerin arasında çok var. Bunlar sokaktan gelme. Onları tefrik ederek konuşmak lazım. Bu çok açık bir şey.
Bunlar, onu tekrar edelim, tam ayak takımıydı.
Ayak takımı, evet. Ve Amerika'nın ayak takımıyla
Felaket.
Peki bunlar artık yoksa, yaşamıyorlarsa ne olacak?
birleşiyor. İşte yok yani şimdi orada intel... Şimdi orada
Vallahi
Bu akıl
Kissinger.
işte bu, bu çok çok ilginç bir
verenler,
Çok ilginç bir problem.
soru, ne olacak?
Şimdi orada Kissinger olsa herhalde böyle gitmez. Salak çünkü adamlar orada da.
bu haritalar çizilmez.
Ha?
Belki bu haritalar çizilmez.
Bu haritayı çizer, böyle mi çizilir bu harita der. Yani is that the best you can do diye konuşurmuş o. Yani yapacağım bu mu diye başlarmış. Dokuz doğururmuş memur. Böyle gerizekalılıkla iş yürümüyor. Büyük devlet ama büyük devletten büyük devlete fark var. Mesela Britanya büyük devletti ama hakikaten bakıyorsun ki evrakına, yaşayışına adamlar kualifiye, kalifiye.
Evet.
Almanya İmparatorluğu'na bakıyorsun, hayır efendim, her o konuda İngiltere ile yarışamıyor. Yok, çok açık.
Evet.
Bak senin işin.
Tabii tabii tabii.
Haritaları kim iyi çiziyor on dokuzuncu yirminci yüzyılda? Şüphesiz ki Admiralty haritaları iyidir.
Değil mi?
Alman haritaları fazla işe yaramaz teferruat için. Yani bir takım şey, evet donanmayı yapar ama denizcilik ayrı şey. Donanmadan ibaret değil yani. Bunlar böyle yarışamaz yani, mümkün, diplomasisi yarışamaz.
Almanya hiçbir zaman yarışamadı İngiltere'nin donanmasıyla.
Yani o bilgi birikimi, o kafa yapısı, o teknikleri gelişmemiş adamın.
Bak dünyada pek çok ordu da senior service dedikleri, yani en önemli kuvvet hep kara kuvvetleridir.
Yani bitti, bu kadar basit.
İngiltere'de öyle değil.
Evet.
İngiltere'de senior service donanmadır.
Deniz, kara kuvvetlerinin ne olduğunu zaten biz gördük ve gösterdik ecdadımız yani. Dört, dört sene muharebe ettiler.
Aynen öyle. <laughs> Çanak.
<laughs> Ha ha, dört senenin sonunda da pek öyle ele göle değer bir şeyleri olmadı yani.
Doğru.
Yani. <laughs> İngiltere kimseyle dört sene harp etmemiştir.
Ama donanma sonra el...
Ha.
Fena oldu yani o birinci Cihan Harbi. Çok can kayıpları oldu.
Daron'la ilgili bir şey söyleyecektiniz.
Ha?
Daron.
Daron. Şimdi Daron onun şeyi yapıyor. Mesela bu son şeyde de çok kızdılar ve bize soruyorlar. Onun için cevap vereyim.
Lütfen.
Daron çok parlak bir iktisatçı çocuk. Galatasaraylı, senin okulundan.
Evet.
Fakat tabii bence onun bitirdikten sonra biraz Avrupa'da okuması gerekirdi veya burada, Orta Doğu'da falan. E, karışmam, hemen İngiliz Amerika'ya atmış. Bu yolu takip etmeyin. Yani on sekiz yaşında Amerika gidilecek ülke değil, zaruret dışında. Beyefendi istisnadır.
Ben kendi tecrübemden senin dediğinin ne kadar doğru olduğunu gördüm.
Ya bak o söylüyor.
Benim şansım, benim üç hocam İngilizdi.
Ha.
Bir tane Avusturyalıydı, bir de Japondu.
Ha. Ha işte.
O, eğer onlar olmasaydı ben dönüyordum. İki sene sonra Avrupa'ya dönüyordum.
Dönüyordu. Şimdi oradan bunu anladık, bu kısım. Bundan sonra beni söyleyeyim, kısa keseyim, programı da şey yapmayayım, işgal etmeyeyim. E bunun iktisat görüşleri son derece parlaktı.
Estağfurullah.
Ben o yıllarda asistandım. Yok, doçent olmuştum galiba, çok gençtir. Mesela bayılırlardı bizim okulda Sencer Divitçioğlu grubu İstanbul'da falan. Bunun iktisadi görüşlerine neoklasik sentez grubu diyoruz biz onlara ama e, tahliller iyi ve benim kanaatimce tabii kanun işledi. E, yani iki ortağının herhalde bunun düzeyinde olmadığını herkes söylüyor. Yani biraz ödülü üçe bölmekle biraz şey yapmışlar. Haksızlık olur, olmaz. Yani bu iyi bir şey, iktisatçı. Maalesef tarih görüşleri öyle değil. Ve az konuşursa, yazarsa çok dikkatli olur. Tavsiyemiz dostça. Ee, bir kere bu son görüşü, yani İttihat Terakki, onun getirdiği diktatörya, Atatürk böyle bir şey kurdu falan yanlış. Atatürk İttihatçılıktan erken koptu otuz yaşlarında.
Çok. Evet.
Zarureten oturmuş içinde, o da belli. Yani ne ki Abdülhamitçi değildir, iyidir şeysiyle. Abdülhamit sistemine bakışında da İttihatçılarınki kadar hamlık yok.
Hmm.
Yani devlet nedir anlayan bir adam.
Hmm.
Evet.
Çenesini tutan bir adam. Hiçbiri bır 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 konuşurlar onlar. Hiç değilse loncada konuşurlar. Mason loncası serbest konuşma yeridir. Atatürk'ün yok böyle bir tecrübesi. Ve İttihatçıların aksine Mason loncasını da pek fazla konuşturmuyor. Karşı olduğundan değil, gerekli görmüyor o sıra. Kapattırdı biliyorsun, bir dönem tatil ettirdi.
Hmm. Hmm.
Ve Atatürk çağın Avrupa'sındaki demokrasinin iflas ettiği fikrine çok karşı raporları çıkıyor. O, o bizim harici arşivi, hala adam olmadı. Neler çıkıyor oradan. Bilal'in çıkardığı, rahmetli Bilal Bey'in.
Faşistlerle görüşmeyin, o circle'da bulunmayın, çevrede. Methedildiği yerde bulunmayın falan. Bir kere Mussolini ile açık çatışmada. Führer'e karşı hiç dostane bakmıyorlar öyle Yunanlılar gibi, Bulgarlar gibi. Çünkü bu kuşak Alman aleyhtarı kuşaktır. O yetiyor onlara.
Hmm.
Benim benim rahmetli dedecim öyleydi.
Yani evet yani evet.
Bizzat yani Çanakkale'de Almanlarla çarpıştığı halde aynen İlber'in dediği gibi katiyen Almanları sevmezlerdi.
Şimdi yani evet. Alman sevmez bu kuşak. Sevmez, Alman sevmez, güvenmez. Ve İsmet Paşa'nın raporu harika bir şeydir. Ondan bahis yok bu memlekette. O şeye yazılacak bir şey. Genelkurmay ikinci başkanı gibi bir rütbedir o. Üçüncü Şube Müdürlüğü. Şimdi Genelkurmay Başkanı Bronsart Paşa von Schlefendorf mecbur. Enver onu getiriyor. Mallar oradan dağılacak. Para öyle gelecek. Muavini İsmet. Ve görülmemiş bir şey var. Skandal değil bu tabi. Doğrudan doğruya temasta Enver'le her gün. İkinci başkanla konuşur mu başkumandan? <laughs> Yani olacak şey değil. Başkomutan mevkisi devamlı. En mühim rapor Marne cephesindeki duraklamalarından sonra diyor Alman ordusunun fenni askeriyesinin stratejik üstünlüğünün ve askeri kabiliyetinin tartışmaya açık olduğu bellidir. Bunlarla ittifaktan çekilmeliyiz diyor. Daha girmemişiz harbe, Ekim'in sonları. Yani o bir harika bir kurmay raporudur. Yani ben demiyorum İsmet Paşa'ya çok büyük komutandır ama öyle.
Ama iyi kurmaydır abi.
İyi bir kurmaydır ve çakar. Böyle bu rezil adamların söylediklerini aynen alamazsınız. Böyle tarihi her şeye karışmasın herkes bu memlekette. Çünkü tarihi Türkler yaparlar, bilmezler. Yani Türk kasabalarında tarih bilinmez.
<laughs> Tarih yaparlar ve bilmezler, çok iyi.
Evet, yok bilinmez kardeşim, bilmiyor.
Evet.
Tarihçilerin kendi bilmiyor. Bak şimdi mesela o karşımdaki zat, o bile onlara öğretmek zorunda ki mesela yani Zeki Velidi'yi seversin, sevmezsin, o senin ayrı hikayen ama Zeki Velidi bir ciddi tarihçidir. Niye? Çünkü jeoloji bilir, coğrafya bilir.
Aynen öyle.
Öyle. Ama onu öğretiyor. Kendileri farkında değiller. Yani bizim tarihçiler, bir kişiyi istisna tutmalıyım.
Zeki Velidi'nin Asya coğrafyası diye şey var.
Popüler tarihçi diye belirtilen Yılmaz Öztuna hakikaten zeki adamdı. O bunu keşfetmiştir. Çok önemli. Şimdi ikincisi. Bu tarih konusu böyle bir şey ki bunun otomatikman edinilmiyor bu bilgi.
Yani bizde de çok merak. Mesela Tevfik Çavdar iktisatçıydı. Tarihçi. Tarih yazar. İlhan Tekeli çok önemli bir Cumhuriyet devri tarihçisidir. İktisatçı, mühendistir. Böyle oluyor. Fakat tarih ayrıca bir eğitim gösterir. Herkes tarihçi olmuyor. Şimdi Daron'un yakın tarih bilgisi maalesef öbür günü göremedim. Erich Zürcher okumaya dayanıyor. Onu okudum bilmiyorum.
Kim okumaya dayanıyor?
Erich Zürcher diye bir tip var.
Hmm.
Böyle arşiv kullanmayan, hatta gazeteleri bile okumayan, hatıratla yazan bir yakın çağ tarihçisidir. Teorileri vardır. İşte İttihatçılıkla Atatürk kafasını falan bağlar. Çok hoşuna gitti herkesin. Bunun niye arşiv okumadığını çok merak etmişimdir. Okumamış. Yani hocasına bile sorma. Okumuyor herif. Tarih, arşiv okumuyor adam. Arşiv gelen merakı yok. Bunu okumak, bu bir yaygın moda şu anda Anglo-Sakson grubunda. Yanlış bir görüş. Yani herkes de buna uymuyor. Norman Stone uymuyor. Neil Ferguson'un böyle şeylere itibar ettiği yok. Bizim tarihimizde uğraşmıyor ama mesela Andrew Mango itibar etmiyor böyle bir şeye. Bernard Lewis için gülünç bir şey bunları yazmak. Onun için bunu okuyor, buna dayanıyor. Bu tipik Erich Zürcher görüşüdür. Diyeceksiniz ki e belki işte bundan şikayetçi bir şey olarak. Valla ben size demin de konuştuk. Türkiye'de hiçbir grup yok. Bu memlekette tarihte sıkıntı çekmemek, travma yaşamak, travma yaşamak, sıkıntı çekmek gibi, bu bir lükse, bir imtiyaz veriyorsa adamı, bu sadece belirli gruplara mahsus bir şey diyeceğim. Herkes, bu memleketin yarısı Rumeli göçmeni, neler çekip geldi.
Benim ailemin çektiklerini ben yakında yazdım.
Herkesin yani. Bunları biz yazmıyoruz, konuşmuyoruz. Yani Tevfik Bey bile demişti işte, anlattım demin.
Evet.
Yani bir sürü bir adam gelmiş Suriye tarafından. Sen Cahide Sonku'yu dinleseydin bir kere. Yani onlar Yemen'de bir paşanın soyu.
Hmm.
Nasıl o aile düşmüş yani, Cahide zor kurtulmuş içinden buraya.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi?
Yani Kafkasya'dan gelenleri dinle yani.
İlber, yeni bir kitap çıktı, onu gördün mü?
Bilmem ne yani. Evet.
Mübadele diye, Boyut Yayınlarından.
Evet. Hı.
Ben orada kendi ailemin tarihini yazdım.
E tabi.
Oya'nın babaannesinin gırtlağını kesmişti. Babaannesinin kardeşinin gırtlağını kesmişler.
E öyle gidiyor ya, felaket. Yani mesela ben bir kongrede hatırlıyorum.
Korkunç, korkunç olaylar.
Enver Ziya böyle kalktı, bir Balkan göçü sırasında ailenin yaşadıklarını anlattı. Orada tabii bir metafor da var. Yani bir taraf böyle, öbür öyle orada falan. İşte babaannenin, anneannenin geçirdiğini.
Kongrenin havası değişmişti ulema arasında. Düşünebiliyor musun? Tarihçi kongresinde. Birdenbire hava ve diyor söylem değişti derler. Yani bu çok önemli. Enver Ziya Karal'ın şeyinde vardır bu. Yani bunlar bu memlekette böyle travma yaşamak falan bir gruba mahsus değil. Ha var öyle grup. Mesela Kuzey Karadeniz harbin dışında kalmıştır. Kuzey Doğu Karadeniz, yani işte Doğu Anadolu belki bir bölümleri ama size söylüyorum hepsi değil. Burada travma herkesin yaşadığı bir şey. Onun için tarihe bakmak lazım. Kemal Atatürk'ün İttihatçılarla alakası olduğunu, bu ideolojinin, yani tabii ki tek parti dönemi bundan bağ olduğunu söylemek ezberedir. Böyle Erich Zürcher okuyarak tarih konuşmak iyi olmuyor. Çünkü ne de olsa Nobel aldınız ve iftihar ettiğimiz bir e, vatandaşımız, efendim bir Galatasaraylı kardeşiniz.
Evet.
E, bundan övünülür ancak ama tarihle çok dikkatli olmak lazım. Başka bir şeyini de tutmadım mesela. Urban'ı atmak lazımmış Macaristan'a Avrupa'dan. Yani şimdi aklı başında bir adam böyle saçma laf edebilir mi ya? Yani affedersin, Yunanistan e, Avrupa Birliği'nin üyesi olacak da Macaristan atılacak. Lan Avrupa kültürünü Macaristan yaratmış be. <laughs> Tıbbiyesinden bilmem nesine kadar. Neden bahsediyorsun sen abi yani? Urban çok diktatörmüş olabilir. Yarın da gider seçimle. Seçim sistemi kalkmadı ki ortadan.
Evet.
Evet.
Ta Amerika'da oturup da yani ömründe Macaristan'da kaç gün oturdu, ne kadar tanıyorsun? Yani sana mı kaldı bunu yargılamak? Bunu efendim ben konuş konuşursun. Şeyde otururuz, Boğaz'da yemek yiyorsak milletin arasında konuş kafanı da, ama bunu böyle yazamazsın. Oxygen gazetesinde bu yazılmaz. Konuşulmaz, başka yerde de söylenmez. Çünkü sen Nobel Prize Träger'sin.
Evet.
Nobel Prize taşıyorsun. Efendim bu arkadaşımız tarihle konuşuyor. O da biliyorsunuz jeolojiden Nobel ödülü aldı. Avrupa ödülü. Jeologların Nobel Prize'ı yok yani o branşın. Ama ona müdabil bir ödül aldı bu. Ve tarih yazıyor ama herhalde Erich Zürcher'le yazmıyor tarihi. Çok okuduğunu görüyoruz yani.
Tabii ki.
<laughs>
Tabii ki.
Müze
Sağ ol.
<clears throat>
İlber'cim senden bu iltifat müthiş.
müzesinden beri böyle olanı.
Sağ
Müthiş
Efendim böyle doğrusu bu.
olasın.
hocam, müthiş.
Değil mi ama?
Evet.
Peki hemen şuna gel. Mustafa Kemal'in arzu ettiği sınırlarında değiliz bu ülkede.
Evet. Hayır değiliz. Maalesef bak en başında demin konuştuğumuz buralarda gidiyor işler ama o kadar hızlı gitmiyor.
Yani bir sürü dalda bu böyle gidiyor. İndolojiyi kurmuş, anni nerede falan. Bunlar çok önemli. Hedef değiştiriyor ama bir yöne konabilir. En kötüsü orta eğitim çok kötü. Yani bu ben size söylüyorum. Vali Recep'in kafasını, kafa yapısını Milli Eğitim Bakanlığı'na sokamadık. Belki biraz Mahmut Bey zamanında vardı bir evvelkinde. Sizin fakülteden o. Bu maden fakültesinin dekanı nasıl bir arkadaş böyle? İnsanlar hep maden çıkarır diyor. Hayır, maden çıkarmadıkları devirler de var insanların.
Var, doğru. Doğru, doğru.
Evet, yani Neolitik devirde maden kullanılmazdı. Bu mühim bir değil tabii. Neolitik devre dönecek değiliz. Orman kesilir mi diyorsun, e maden çıkacak diyor. Yani sen orada ne altın çıkacağının envanterini sorsana bana. Nedir rezervi o dağların altını için?
Vallahi orada bol miktarda granit var.
Evet, onu biliyorum.
Ha, bu granit.
Hiç lüzum yok onları çıkarmaya. O yumuşak güzel bir granittir. Ben oturdum orada biliyorsun.
Ha, evet. Hayır.
Ha, onun için herif ne yapıyor biliyor musun? Bir tane Karadenizli müteahhit şeysi geliyor, taklidi. üç yüz ağacı kesiyor, maden ocağı işletiyor. Bütün köyün fıstık çamları kurudu. Açlık çeksinler de akıllanırlar yani. O onların bileceği iş.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yapılan en kötü şey,
Evet. Ya altın altın yok orada belki yani.
hayır, olabilir.
Hayır, altın arayıcıları zaten serseridir yani. Ta on dokuzuncu asırdan bu asra kadar serseridir ama yani bir şeyin rezervini doğru dürüst tespit etmeden böyle bir memleketin bura baştan ayakta ormanlık değil üstelik.
Ha.
Yani son derecede sınırlı bizim bütün kaynaklarımız. Sen nasıl tahrip edersin ya Kaz Dağları'nı?
Hayır, en kötüsü ne biliyor musun?
Saçma sapan şey.
Maden alanını tahrip ettikten sonra ıslah etmemek.
Edemez efendim.
En kötüsü zengin bir ma- maden alanını alırsın. Mesela Belo Horizonte'de, Brezilya'da muazzam bir maden açılmış.
Evet. Evet. Evet.
Şehrin burnunun dibinde. Fakat herif sonra orayı öyle bir kapatmış ki şimdi orası şahane bir park.
Evet. Evet.
Böyle rehabilitasyon bizde yok.
Abi zaten ama hiçbir zaman natürel bir ormanla plantasyon bir olmaz ki, biliyorsun bunu.
O doğru, o doğru ama
Yani plantasyon plantasyondur her şeye rağmen.
ama sen, hayır, sen natürel ormanı tekrar büyütebilirsin. Yani bu şeye bağlı.
Büyütebilirsin, evet. Hayır, ben bu işlere dikkat edilmesi mesela çok önemli.
Politik adamı.
Bu eğitim meselesi. Adam diyor ki üç kişi var, oranın okulu kapatılır. Hayda, niye kapatılır? Mesela Mahmut Bey dedi ki kapatmam dedi. Niye kapatasın ya? Üç tane çocuk okutur öğretmen gider, bir iki tane, bir de köylüleri okutur.
Evet.
Evet.
Yani bir sürü iş var köyde yapılıp öğretilecek.
Suya ve haritalara dönelim mi?
Dönelim, şimdi geldik haritaya.
Dönelim. Şimdi e, Atatürk'ün e, memnun olmadığı sınırlarda mıyız?
Ee, memnun
Su açısından.
Yani Mus Musul ve Kerkük'ü istiyordu Atatürk.
olmadığını evet istiyordu. Bu çok açıktı yani. Bu çok açık.
Misak-ı Milli içindedir.
Hiç gizlisi yok bunun. Evet. Halep'e başka bakıyordu.
Hı.
Selanik'e baksa da söylemiyordu. Çünkü bir diplomat şeyi vardı, uslubu.
Hayır, Selanik için demiş savunamayız dedi.
E, savunamayız demiş. Yani giremezsin oraya.
Savunamayız.
Çok açık. Çünkü Bulgaristan'la kavga edemezsin zaten.
Evet.
Buradan buraya girecek. Düşünebiliyor musun? O bizim İstiklal Harbi'nden çıkmış artık yani mahvolmuşuz.
Hiçbir şeyimiz yok. Felaket.
Orayı geçeceksin. Herif oraya üç kol ordunun hepsini oraya yemiş. Tam kapan onun adı.
Hı.
Herhalde İngilizler falan da seyredecek değiller manzarayı
Yani.
Evet.
yani.
Hayır, Atatürk hatırlıyorsun diyor. Siz diyor zannediyor musunuz ki ben istemiyorum diyor.
Evet, tabii.
Benim diyor babam, üç kardeşim orada gömülü diyor.
Selanik istenmez.
Yeah.
<laughs>
Ama savunamayız. Atatürk'ün en büyük özelliği realist olması.
Evet.
Hayalci değil. Yani Enver'den en büyük farkı çok realist bir adam olması. Musul ve Kerkük işinde de bakmış ki karşısında İngiliz İmparatorluğu var. Neden var?
Petrolü anlamışlar artık. Ne?
Hem bak üç tane
Birinci harpte değil mi? Churchill donanmaya tatbik etti. Yani kömür işi kalktı. Hakikaten bak Churchill beceriksiz bir politikacı birinci harpte. En büyük beceriksizliği Gelibolu.
evet
Fakat bir şeyi becerdi. Donanmaya, İngiliz Britanya donanmasına e, kömürden kurtardı.
petrole geçildi.
O tabii donanmaya büyük bir kabiliyet veriyor.
Tabii.
Hareket şey bakımından, iaşe şey temini bakımından.
Evet.
Yani petrolü tatbik etti. Onu ettiği andan da tabii Musul'u kimseye yedirmezler. O çok acı.
Şimdi arkadaşım bak üç tane isim var. Hugo de Beck, Richardson ve Lees. Şimdi bu üç tane jeolog yirmi sene Zagros'u haritalamışlar.
Ha.
yirmi sene. Bunlar arasından Lees yirmi sene <coughs> Kürtlerle yaşamış. Çadırlarında kalmış. Ve bu herifler harita yapmışlar. De Beck, Lord Curzon'a çizgiyi çizmiş. Bunun güneyine Türkleri geçirme diye.
Ha.
Bizim güneydoğu sınırımızı çizen üç tane jeologtur. Ve ne yazık ki Osmanlı İmparatorluğu çöktüğü zaman ülkede doktoralı tek bir jeolog yok. Bir tane bile yok.
Ya.
Hani bizimkiler muhteşem Osmanlı'dan bahsediyorlar ya, külahıma anlatsınlar. Tek bir jeolog yok bunu savunabilecek.
Çok acayip.
Ve Lord Curzon İnönü'ye söylemiş. Zannetmeyin ki biz bunu petrol için ısrar ediyoruz demiş. Yalan. Çünkü o sınır bizim meşhur Ankara Antlaşması'yla çizildi. Lozan'dan sonra İngilizler bugün dahi en verimli kuyulardan birini hemen deliverdiler. O Anglo-Persian Oil Company. İşte suda bizim başımıza gelecek olan bu.
Evet.
Evet, bu çok önemli.
Anlatabiliyor muyum?
Yani bu suyu kontrol edemezsek hem kendimiz kururuz hem de el alem kurur.
Herif.
Böyle ta okyanusun ötesindeki cahil serserilere ve aşağıdaki hayalperest takımına, kendi vatandaşlarının ve memleketinin bile çoğunluğunun tasvip etmediği tiplere bu şey meydanı bırakamayız. Yani bizim de artık bir imperyal şerefimiz var beyefendi yani.
Aynen öyle abicim. <laughs>
<laughs>